Baykar, Roketsan tarafından geliştirilen yeni süpersonik füzesi İHA-122 ile atış testi gerçekleştirdi. Roketsan'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği İHA-122 süpersonik füzesi sahip olduğu yüksek hız ve isabetlilik ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava gücünü önemli ölçüde artıracak. Son testlerde ise İHA-122'nin lazer arayıcı ve TV arayıcı başlıklı versiyonu Akıncı'dan fırlatıldı. Bayraktar AKINCI, 22 Nisan'da yapılan ilk atış testinde milli olarak geliştirilen akıllı mühimmatlar MAMC, MAMR ve ilk kez kullanılan MAMT ile hedefleri başarıyla vurdu. 5 Temmuz'da yapılan atış testinde de ilk defa harp başlıklı mühimmatlar kullanıldı. Canlı mühimmatlarla yapılan atış testinde de Akıncı'dan atılan mühimmatlar hedefleri tam isabetle vurdu. Bayraktar AKINCI, yüksek faydalı yük kapasitesiyle envanterdeki Bayraktar tb2 ve Anka'dan daha etkin ateş gücü ve daha gelişmiş ekipmanla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göklerdeki güç çarpanı olacak. AKINCI, 40.000 fit.